Diyanet İşleri Başkanlığı bu yılki Ramazan ayı temasını Ramazan ve ahiret bilinci olarak belirledi. Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş toplumsal duyarlılığı artırmak amacıyla bu temayı belirlediklerini ifade etti. Başkanlık Ramazan süresince iki milyonun üzerinde ihtiyaç sahibine yardım elini uzatmayı planlıyor.
Ramazan ayı ruh ve gönül dünyamızın ferahlık bulduğu, kardeşliğimizin pekiştiği, dayanışma bilincimizin güçlendiği, iyiliklerin çoğaldığı, umutlarımızın yeniden yeşerdiği kutlu bir aydır.
La ilahe illa.
Ramazan ayının önemini anlattı. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın yürüteceği çalışmalar hakkında bilgi verdi.
İş işten geçmeden zamanın
Ülkemizin her köşesinde Ramazan ve ahiret bilinci teması çerçevesinde irşat programları, vaaz programları, seminerler gerçekleştirilecektir.
İftar sofraları kurulacak, yardım paketleri dağıtılacak. Bu çalışmalar seksen bir ilde ve yetmiş dört ülkede gerçekleştirilecek.
bizim nasibimizle nasip olan bir
Bu yıl iki milyonun üstünde ihtiyaç sahibine ulaşmayı hedefliyoruz. Başta ülkemizin deprem bölgeleri olmak üzere
Başkanlık birçok camide tefsirli mukabele okutacak. Alo yüz doksan fetva hattı sekiz yirmi iki saatler arasında hizmet verecek.
vatandaşlarımız Din İşleri Yüksek Kurulumuzun mobil fetva uygulamasından internet sitesi veya e-devlet üzerinden her türlü dini soruları yazılı veya görüntülü bir şekilde sorabilecektir.
Ramazan ayı boyunca özel bir web sitesi de hizmete girecek. Bu sitede kitaplar ve görsel materyaller bulunacak. Hediyem Kur'an Olsun kampanyası yirmi yedi ülkede devam edecek. Bağış yapmak isteyenler tüm G S M operatörlerinden yirmi bir on yediye mesaj atabilecek.